İnadına yavrum inadına diyorum diyorum diyorum. Arkadaşlar bugün çok heyecanlıyım, çok da mutluyum. Çünkü sonunda elli sekiz bin kupa kendi bireysel rekor kupama bu videomuzda ulaşacağız. Şimdiden arkadaşlar bir like bombasını tabii ki bekliyorum abi. bin like bu bölüme gelsin. Ben de bir an evvel altmış binde yapayım artık diyorum. Çok heyecanlı bir giriş olduğunu düşünüyorum ama video daha da heyecanlı olacak. İyi seyirler, iyi eğlenceler. Arkadaşlar şu anda heyecan dorukta diyorum. elli sekiz K için sadece ama sadece otuz kupa kaldı. İnanılmaz bir durum. elli sekiz K'yı ilk defa olacağım. Bu beni bayağı bir heyecanlandırıyor. O yüzden de şu an hata yapıyorum. Bibik. Bibi'ye karşı bir tık oynamam zor. Ama elimden geleni yapacağım. Hayır. Hayır. Mid'den giriyorlar. Yapma ya. İşte bundan bahsediyorum abi. Ee, lane mi değişsek? Abi adamlarda search merch inanılmaz counter'lar. Ya direkt counter'lar şu an bize. Bilmiyorum nasıl edeceğiz? Surge onu counter'lıyor. Rico onu counter'lıyor. Bizim atak birimimiz çıkamayacağız ki biz buradan. Baksana abi hepsi ölümüne defansif modda oynuyorlar. İnanılmaz bir yerde kırmamız lazım bunları. Hasara git. Abi yapamadı değil mi hasarı? O zaman ben yapacağım hasarı. Kafalarını karıştıralım. Tamam, güzel hasar, güzel hasar, güzel hasar. Emz dön, Emz dön, Yusuf. Hadi ya, oğlum kayda girdik, gene sıkıntılı maç ya. İnanılmaz counter ya. Bu nasıl bir durum? Gerçekten hani elle ayarlamışlar gibi counter geldiler. Tuttuk gibi. Tuttuk gibi bitti oyun. Allah'ım. Full counter comp'tu. Gerçekten full counter comp'tu ama bedel ödendi diyorum. Ee, G G diyelim ve şu an itibariyle dokuz yüz altı kupaya ulaştık ve elli yedi bin dokuz yüz yetmiş altı kupa. Hadi bakayım. Geliyor. Arkadaşlar dur durak bilmeden şu anda Barley ile birlikte devam ediyoruz. dokuz yüz altıydık. Abi çok az bir maç kaldı. elli sekiz binin son maçlarını sizlere göstermek istedim. Açıkçası arkadaşlar biraz elli sekiz bin sürecinden bahsedeyim. Ee, gerek okulumdan dolayı gerek bazı zorunluluktan dolayı çok fazla kupa kasamamış olmama rağmen bu oyuna bence yeteri kadar ilgi alaka gösterdiğim için şu an bu nihai zafere ulaşıyoruz. İnşallah bu sezon altmış binde artık olacağız ve o amacımıza hep beraber ulaşmış olacağız. Bunun heyecanını yaşayacağız canlı yayında. Abone olarak bildirimleri açarak sizler de o heyecana benimle ortak olabilirsiniz. Canlı yayında canlı canlı olacağız çünkü o durumda.
Gerçekten merakla bekliyorum o durumu. İnanılmaz bir yayın olacak. elli K'da olduğumuzda bayağı mutluyduk. Binlerce kişi izliyordu anlık canlı yayında ve o onlarla birlikte o ruhu yaşamıştık. O heyecan bir daha gelecek. Uzun bir aradan sonra diyorum. Kupa kasma işlemi duracak mı? Bazı arkadaşlar bunu çok merak ediyor. altmış binden sonra ne yapacaksın abi diyor. Arkadaşlar ben YouTube'u yaptığım sürece, bu oyunu oynadığım sürece kupa kasma, Türkiye'de dereceleri elde etme, dünyadaki derecelere girmek her zaman olacak. altmış bin olur yetmiş bin abi. yetmiş bin olur seksen bin. Yani demem o ki ben buradayken kupa kasılacak. Siz bundan yani şüphe duymayın. Belki altmış binde bir tık böyle mola veririm. Hani dinlenme gibi. Canlı yayınlarımıza farklı konseptler vesaire gireriz. Ama her türlü canlı yayın, video, kupa kasma bu kanalda olmaya devam edecek. Ve şu an için dokuz yüz on iki kupaya ulaştık. Arkadaşlar az önceki eksiden sonra toparladık tekrar kupamızı. Son üç maçımız var. Tekrardan kaldığımız yerden devam ki karşıya Edgar Medgar geldi. Hayırlısı diyorum. Zor bir maç bizi bekliyor belli ki. Aldım ama Edgar'ı direkt seriden aldım. Onu da aldım abi. Yolda geçerken onu da bir alıverdim. Güzel oldu. Hayır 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 hayır. Ya aga ya salın. Tamam çok iyi. Gidebilirsin artık. Git. Git Edgar'ı sal. Bırak Edgar'ı. Bırak Edgar'ı. Öfkeli değil o. Bırak bırak bırak. Aynen aynen aynen. Çaktırmayın. Bitti oyun. Cici cici. Gram zorlanmadık. Bunlar akıl oyunları. Tertemizdi. Tereyağından kıl çeker gibi. Aldık maçımızı. Arkadaşlar <laughs> heyecan dorukta elli sekiz bin olmak için sadece ama sadece yedi kupa kaldı. Bu benim kişisel rekorum. Yani T R YouTuber'larında, T R oyuncularında da sanırım yani bir elin beş parmağı kadar falan insan yaptı elli sekiz bin kupayı. Şu an onlardan birisi olmak da ayrı bir heyecanlandırıyor beni. Yani en fazla on kişi yapmıştır. Ondan eminim. Hocam bunu bir al sen. Onu bir al sen. Yusuf sendeyiz. Sendeyiz paşam. Ben gidiyorum. Ben bitirmeye gidiyorum abi. Kill almak lazım benim için. Oh yarasın. Lan oğlum Batuhan mükemmel bir açıdan çıktın ya. Artık abi tutun. Tutun lütfen, kaybetmeyelim ya. Carl var orada, Carl var. Dikkat edin. Adam gidecek gidecek. Gitti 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 gitti. Tuttu mu? Yusuf. Helalsin Yusuf. Devam. Aldık maçı. Let's go bebeğim. Çok iyi. Akşam akşam arkadaşlar çok bağıramıyorum ama inanılmaz bir şekilde. Uh, elli yedi bin dokuz yüz doksan dokuz. İnanılmaz. Arkadaşlar maalesef kötü bir haber. Ee, doksan dokuzdan sonra bir eksi yedik. Ama şu an onu tekrar toparladık ve son maça girmiş bulunmaktayız. Bu maçla birlikte tam olarak elli sekiz bin kupa olacağız. Tam elli sekiz bin bu arada. Baya güzel bir şey olacak o bizim için.
Tamam. Agalar ne oluyor? Yavaş dur. Tam Cini çok vuramayacak. Bizim Colt hepsinden fazla vurur. Bluetooth yeter. Nice oğlum. Colt onlardan fazla vuracak. Çok güzel Yusuf. Çok güzel. Let's go, let's go, let's go. Adam Genie ile oynuyor burada. Çıldıracağım şimdi. Neyse, nasıl ulti attım ben oraya? Neyse orayı kapattım en azından. Ben abi burada vurmaya devam edeyim bence. yüzde otuz dokuz. Her vuruşum bayağı bir vuruyor. Zaten bunları yok. Oo! Arkadaşlar geliyor elli sekiz K. Yaptık bu sporu. Minik minik vuruyorum. Yavaş yavaş, bizim Colt'u öldürme hocam. Hocam o Colt bize lazım ve G G, well played. İnanılmaz. İnanılmaz bir şekilde şu anda yaptık bu sporu. <laughs> Birazcık kanser de etmiş olabilir ama sonucu çok ama çok tatlıya bağlandı. Şöyle bir savaş günlüğü abi elli sekiz bin kupa tam olarak. En yüksek kupa tam elli sekiz bin kupa. Liderlik tablosundan yerelde Türkiye dördüncüsüyüm. Yeruza diye birisi girmiş. O kim bilmiyorum ama dünyada şu an için arkadaşlar yüz kırk sekizinciyim. Ve nihai zafer. Umarım videomuzu da beğenmişsinizdir. Chat ekranımı şöyle bir sağ tarafa verip onlarla birlikte yayını da kapatmak da, daha doğrusu videoyu sonlandırmak istiyorum. E, bayağı uzun bir yayın oldu. Hepsi de izliyor şu an. Akşamın saat on ikisi oldu ve hala yüz elli kişi yayında benimle birlikte. Çok güzel kupalar kastık. altmış bin dediğim gibi geliyor. Kemerleri sıkı bağlayın. Yorumlarda desteklerinizi belirtmeyi unutmayın herkesin inadına. Hoşça kalın ve bay bay.